Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine konumuz biliyorsunuz Survivor ve Survivor Extra. Akşam Survivor'da benim gördüğüm kadarıyla herhangi bir şey yoktu. Yani gönüllülerin ezici bir üstünlüğü oldu. Demek ki Sercan'ın olmaması takıma büyük zarar veriyor. Takım için Sercan önemli bir faktör. En azından 3'te 2 yapıyordu. Akşam Ersin çok kötüydü. Dediğim gibi Yunus Emre sayı almaya başladı. Akşam Mert sayı alamadı. Kızlar kötüydü. Efendime söyleyeyim, Aycan'ın bir küslüğü vardı. Kime küstü anlayamıyorum. Elif'e bir terbiyesizlik yaptı. Elini itti falan. Acaba aralarında bir şey mi oldu? Acaba diyorum ki ünlüler takımı dağılıyor mu? Evet, acaba ünlüler takımı dağılıyor mu? Tabii ki. Ünlüler takımında Sercan olmadı mı, sayı alamadılar mı? Büyük bir demoralize başladığını aşikar görüyoruz. Gönüllülerde de buz adam Barış ile sihirbaz Yasin oynamadı mı? İkisinden biri olmadı mı? Gizem de sayı aldı mı? Takım motive olmaya başladı mı? Dediğim gibi sayı almaya başladılar. Artı akşam Survivor Extra programında yine bir uğultu, bir gürültü vardı. İşte iki kişi Yunus Emre'yi savundu. İki kişi yine böyle bir Barış Yasin muhabbeti yaptı. Akşam öyle benim gördüğüm kadarıyla çok önemli bir şey yoktu ama evet, Yunus Emre'yi savunmaları, onu gündeme getirmeleri güzeldi. Bence biraz da Gizem'den bahsetmeleri lazım. Çünkü Gizem de takıma sayı aldığı zaman takım kazanabiliyor. Gönüllüler takımının dediğim gibi Gizem'i motive etmesi lazım. Aralarındaki gördüğünüz gibi kavgayı kestiler mi takım sayı alabiliyor. Gelelim bu akşamla ilgili o işte görüntülere. Ersin Yunus Emre'ye sallıyor. İşte takım içinde diyor huzursuzluk yapma diyor. Toprakları dövme diyor. Oradan Mert diyor ki sinirli sinirli gezme diyor. Yani demek havalanmayın. Ünlüler havalanmayın. Kaybetmek de var. İşte böyle birbirinize sararsınız. Birbirinizle yazarsınız. Detaylı yorumlarımızı bu akşam yapacağız. Şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum.